Yok.
Aha!
Oha! Gold dalgası geldi.
Lütfen ben alayım.
Ben şu an ben şu an gösterme.
Lütfen Game by I G. Bugün yeni güncelleme var. Arkadaşımla onu çekiyoruz. Sen ilk önce bana bir hediye et.
Haydi ya bismillah.
Arkadaşım burada. Merhaba Deniz. Neredesin?
Merhaba arkadaş. Arkadaşlar merhaba, ben kendimi tanıtayım. Ben Deniz. Artık bazı videoları ben de çekeceksiniz. Arada beraber çekeriz.
Yok, ben sana Esok Sekolah vermem. Ben sana Esok Sekolah vermem. Neyse.
Zaten ihtiyacım yok ki ya. Aura farkı falan var bende.
Uçuyorum ben. Allah, yenildim Deniz, bir dakika. Hemen şöyle bir gideyim ya. Acaba gold dalga nasıl olacak arkadaşlar?
Ama hayır, yıldırım geliyor.
Yıldırım geliyor, evet. Yazı da geliyor.
Tamam. Biraz gitti. Orta geldi. Orta.
Evet, orta geldi şu anda. Neredesin Deniz? Kozmik'te misin?
Ben şu an mistikteyim.
Ben de Mistik'teyim. Sana vurayım mı? Bayağı bir kişi şu anda oyunda var arkadaşlar.
Abo. Son anda geldim. Son anda. Bospot var bende.
Aa, evet. Ama ben şimdi e, Göksel almayacağım ya. Ay ya, neydi ismi? Aha, bir arkadaşımız daha oyuna, oyuna girdi. Bir kişi yenil.
Gel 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 gitme.
Tamam, gitmeyeceğim.
Bospot iyi para ediyorsam çalarım ondan.
Ha, Robux da çalınıyor. Ya acaba O G mi olacak hiç bilmiyorum. Strawberry Elephant Deniz.
Ben de bilmiyorum ki O G de olabilir.
Size de soruyorum tahminlerime göre. Acaba O G mi olacak yoksa Göksel mi olacak? Bence O G olmayacak, ben öyle düşünüyorum. Ama eğer yoruma yazın böyle O G olacak, O G olacak. Göreceğiz bakalım O G tarafı mı gizemli taraf mı kazanıyor. Ya sen niye burada bekliyorsun ki?
Aa, Lagrande var.
Le Grande mi? Ya Le Grande kötü kötü Le Grande.
Gel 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 gel. Uy, geçtim.
Ben geçmedim.
Girenlere geçtim.
<laughs> Ben geçemedim. Deniz sen bu arada kaç kaçısın?
yüz altmış yedi.
Nasıl ya, ben yüz yetmiş üç.
Ne?
Ben yüz yetmiş üç.
Yine yakın biraz.
Evet.
Şöyle, aa, aa koşamadım, koşamadım, koşamadım. Göremedim arkadaşlar hani.
Strawberry Elephant bölgesi yok bu arada.
Evet, tamam. Hayır Deniz dur ya, belki olur, bir dakika daha etkinlik başlamadı, iki dakikaya. Bence gold dalga gelir. Gold dalga acaba benim gold mu yapıyor ya? Size söylüyorum.
Ben dört yüz K veren bir şey aldım.
dört yüz K mı?
Evet.
Buradan bir şey alıp yükselsem mi acaba? Neyse ben de yüz onluk bir tane alacağım. O koş.
Yani üç saniyede bir katabiliyor.
Bir tane kaçırdım. Deniz senin gök iki gökseli nereden aldın sen? Ay üç pardon.
Ya onlardan birini bana biri hediye etti. O o gök.
Aha!
Oha! Gold dalgası geldi.
Aa, gold dalga. Oo, brainrotları buraya getirdi.
Yemin et.
Evet. Aa, ben şu anda sıradan yerdeyim ve Göksel şimdi buraya geldi.
Yemin et.
Evet, bir, bir şimdi şey yap. Reset sen sıfır.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum, bekle.
Ah be. E, saniyeleri gitti Deniz. Saniyeleri gitti. Saniyeliymiş demek. Çok güzelmiş ha bence.
Gold dalgayı bir daha atar mı acaba?
Bence atar. Atar yani. Çünkü ilk etkinliği o olacağı için.
Hayır ya, bismillah.
Ya arkadaşlar gördünüz mü nasıl dalgaydı?
Kaç kişi video atacak acaba?
Bence çok kişi video atar. Gizemli de misin?
Bayağı çok kişi yani.
Deniz gerçekten böyle gerçekten spamında. Ama istiyorsan videoyu izleyebilirsin Deniz, bak videoyu izle.
E izleyeceğim zaten, izlemeden olur mu?
Göre <laughs>
O kadar videoya sponsor olmuşum. Gireceğim tabii ki, izleyeceğim.
Arkadaşlar o kim diyorum? Arkadaşımmış. Bu ne ya? Le Grande kombinasyona dönmüş karakterler. Bu ne? Bu ne? Le Grande. Ya vurma ya. Vurma ya. Vurma ya. Al. Allah'ım yarabbim ya. V S atıyoruz.
Yok.
Allah <laughs> yenildim.
Arkadaşlar bir hızla neredeyse Mickey'e gidiyorum. Arkadaşlar bir kere bir kişi hızına bir trilyon yazmış.
Sen niye vuruyorsun bana?
<laughs> Al. <laughs> Sinirlendi bak bak. Bak bak.
Sunucun ne? Türk, fark ettin mi?
Ne? E bu Türk.
Sen ne? Türk. Biri T R Ali, biri Deniz, biri Cesur.
<laughs> Ya karakterini kaçırdım, bana vurdu ya.
Cesur sen.
Arkadaşlar karakterimi kaçırdı, bana vurdu. Ya ben ne oldum ya? Ben ne oldum ya? Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Heh ya şükür. Kalktı. <laughs> Arkadaşlar arkadaşım
Gel, gel, yardır yardır, koş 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 koş.
Allah.
Gelmen lazım hadi. Ben de tsunamiler biraz yavaş geliyor. Çünkü internet o kadar iyi değil.
Deniz. Ya Deniz ya, o gold dalga çok güzeldi. Gerçekten gold dalga çok güzeldi. Aha.
Ha, gel gel. Hayır hayır hayır.
Deniz V S takma. Gö Gökseri Gökseri iki dakika, hatta bir dakika kaldı. Sana vuracağım.
Gökçe'nin gitmemiz lazım o zaman.
Çünkü o Göksel'i ben alacağım, tamam mı? Göksel'i bana bıraksana.
Daha çıkıyor, boş ver. Ki sen şu Los Labarta yine de bırakacağım.
Gö <laughs>
Sen arada video dışı da Roblox'a giriyorsun.
Ne?
O arada girerken de arada ara beraber oynayak. Hazır arkadaş olmuşken.
Göksel'i ben almak istiyorum. Lütfen, lütfen bana bırakın lütfen. Ben bir tane Göksel alacağım. Allah.
Şu an kesin herkes oyuna giriyordur seni bulmak için.
Deniz, Göksel'i sen almayabilir misin? Bak vururum. Gerçekten vururum. Göksel'i alma.
Almayacağım.
Da zaten çok çok var, üç tane. Ben Göksel koleksiyonu yapıyorum. Bak bana vurmayacaksın ha.
Tamam almayacağım almayacağım da yani şimdi ben de Beyuk ailesine katıldım mı?
Deniz.
Ailesine katıldım mı?
Ama.
Bir onu söyle.
Ya Allah'ım ya. Deniz.
Yok tam.
Deniz şuna vur. Şuna vur. Bu Göksel'i almaya gidiyor. Aha. Evet.
Gerçek event geliyor.
Gerçek event geliyor gerçekten, evet.
Lev event diyor.
Al gold dalga geliyor galiba.
<laughs> Deniz bir şey diyeyim mi? Bu arada e, arkadaşıma da söylüyorum Game Boy iki.
Heh.
İkiniz de bu arada zaten Game Boy, Game Boy ilk videoyu izleyerek yapar. E, şu yeşilli var ya Deniz. Bak onu koru ha.
Hı.
Onu koru.
Es yaz, es yaz.
Aha geldi. Allah'ım ya.
Yapak o.
Deniz şuna vursana. Arkadaşlar şu anda ben burada Göksel'i bekliyordum. Kaydı kapatmıştım. Şimdi de event başlatıyor. Acaba event başlatır mı ya? Bence başlatır.
Güzel olur birleştirme makinesi.
Aha bir dakika kaldı. Aha elli dört, elli üç neyse. Hemen ben almak istiyorum. İnşallah en şu siyah yere ışınlanmaz. Ben alayım mı lütfen, ben alacağım.
Arkadaşlar sizce build makinesi gelirse nasıl olur? Yani iyi olur mu kötü mü olur?
Bilmiyorum. Lütfen ben alayım.
Ben şu an, ben şu an sosyal bölgeye geçmek üzereyim.
Lütfen Game Boy G. Game Boy G lütfen. Lütfen Game Boy G ben alayım lütfen.
Geldim. Sosyal bölgede geldim. Geldim.
Ya Deniz koruyun. Koruyun. Game Boy'u koy, koru koru. Koru almasınlar. Geliyor Deniz vursana. Ne bekliyorsun? Ya Deniz ya.
Gelmek üzere.
Ya spamlandı bile.
Yok anası. Yok Kiko Tandriko.
Aldım. Ah hayır ya. Hayır ya. Aha. Ya kim vurdu ya?
Hayır ya.
Neyse videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Kabul edeyim seni.
Abone olmayı sakın unutmayın.
Yuppi.